Tekrardan merhaba değerli arkadaşlar. Sizler için yeni bir video hazırlayıp, YouTube kanalımıza yüklemiş bulunmaktayım. Bu videomuzda alan sınavında coğrafya dersi kapsamında yer alan, bitki coğrafyası konusu ile ilgili bir takım bilgiler hazırlayıp sizlerle paylaşmış bulunmaktayım. Kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için, abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca video ile ilgili olarak olumlu olumsuz görüşlerinizi, yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden konumuza başlayalım. İlk olarak bitki coğrafyasının tanımı ile başlayalım. Bitki coğrafyası, bitkilerin dünya üzerindeki dağılışını ve bu dağılışa etki eden faktörlerle, bitki topluluklarını inceleyen bilim dalıdır. Bitki coğrafyası terimi, bitkiler coğrafyası ya da vejetasyon coğrafyası diye de adlandırılır. Şimdi konu ile ilgili bir takım kavramların tanımlarına göz atalım. Flora kavramı, belirli bir yerin bitkilerinin tümü anlamı taşımaktadır. Terim genel olarak bir anakaranın ya da ülkenin adının önüne getirilir. Örneğin, Türkiye florası, Sibirya florası, Akdeniz florası gibi. Formasyon, aynı veya farklı soylara ait, doğal çevre istekleri benzer bitkilerin, geniş sahalarda oluşturdukları topluluklara denmektedir. Yeryüzünde farklı özelliklere sahip birçok türden oluşan bitki toplulukları, orman, çalı, ot ve çöl formasyonu olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Vejetasyon, belirli bir coğrafi bölgenin belirli kesimlerinde yaşama koşulları bakımından, benzer özellikler gösteren bitkilerin bir araya gelerek oluşturdukları topluluktur. Bir diğer kavramımız endemik. Belirli bir bölgede yaşayan ve yeryüzünün diğer kısımlarında rastlanmayan türlere denmektedir. Doğal bitki örtüsü formasyonları. Formasyon terimini bitki toplulukları diye ifade edebiliriz. Görünüş ve yaşam koşulları bakımından benzerlik gösteren bitkilerin bir araya gelmesiyle bitki toplulukları oluşur. Bitki toplulukları, orman, çalı, ot ve çöl formasyonu olmak üzere dörde ayrılır. Orman formasyonu, yağış, sıcaklık ve toprak koşullarının uygun olduğu yerlerde yetişen odunsu ve uzun ömürlü bitki topluluğudur. Başlıca orman toplulukları şunlardır. Ekvatoral yağmur ormanları. Ekvatoral iklim bölgesinde görülür. Her mevsim yağışlıdır. Ağaçların boyu elli ila altmış metre civarındadır. Yıl boyunca yeşil kalırlar. Bitki türleri bakımından zengindir. Sıcaklık ve nemin yıl boyunca yüksek olduğu, ekvatoral iklim bölgesinde, yeşilliğini dört mevsim koruyan, uzun boylu ağaçlardan oluşur.
Ekvatoral bölge ve tropikal bölge ormanları yıl boyunca yeşil kalan yağmur ormanları olarak göze çarpmaktadır. El değmemiş ormanlar diye tanımlanır. Güneş ışınları toprağa ulaşmaz. Bundan dolayı tropikal ormanlara, karanlık ormanlar denmektedir. Görüldüğü alanlar, Amazon Havzası, Gine Körfezi, Kongo Havzası, Java, Borneo, Sumatra ve Filipinler. Bir diğer orman formasyonu, muson ormanlarıdır. Muson ormanları, muson ikliminin ormanlarıdır. Yapraklarını döken ağaçlardan oluşur. Yaz aylarında yeşillenirler. Kışın yapraklarını dökerler. Tipik ağacı teak ağacıdır. Muson ormanları, sık ve gür olmaları bakımından tropikal ormanlara benzemesine rağmen türce fakirdir. Yaz yağışları ile yeşeren, kış kuraklığı ile de yapraklarını döken ağaçlardan oluşur. Görüldüğü alanlara baktığımızda, Güneydoğu Asya ve Endonezya adalarıdır. Muson ormanlarının tipik ağaç türü, teak ağacıdır. Bir diğer orman formasyonu orta kuşağın karışık ormanlarıdır. Orta kuşağın karışık ormanları, ılıman okyanusal iklim bölgelerinde görülür. Kışın yapraklarını dökerler. Her mevsimin yağışlı olduğu alanlardır. Yıllık yağış miktarının bin milimetrenin üzerinde ve her mevsimin yağışlı olduğu yerlerde görülen bu ormanlar, geniş yapraklı ağaçlar ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşmaktadır. Bu ormanlar tür çeşitliliği bakımından yağmur ve muson ormanları kadar zengin değildir. Görüldüğü alanlara baktığımızda, Avrupa'nın kuzey kıyıları ve Avrupa'nın kuzeybatı kıyılarıdır. Bir diğer orman formasyonu iğne yapraklı ormanlardır. İğne yapraklı ormanlar, sert karasal iklim bölgesinin ormanlarıdır. Yapraklarını dökmeyen ve soğuğa dayanıklı ağaçlarından oluşur. elli derece ila altmış derece enlemleri çevresinde görülür. Bu ormanlara tayga ya da boreal ormanları da denir. Ağaçların iğne yapraklı olması düşük sıcaklığa uyum sağlayabilmesi içindir. Bu ormanlarda en yaygın görülen ağaç türleri, göknar, ladin ve sarıçamdır. İğne yapraklı ormanlar yıl boyunca yeşil kalırlar. Bunlara kozalaklılar veya reçineli ormanlarda denmektedir. Görüldüğü alanlar, Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya kıtalarının kuzey kesimleri. Hemen hemen her iklim bölgesinde yer alan, dağlık alanların yüksek kesimleridir. Mangrov ormanları. Daha çok tropikal bölgelerin kıyılarında, koylar, körfezler, ırmak ağızları gibi sahalarda oluşmuş ve yıl boyunca hep yeşil kalan ormanlardır. Gelgit sonucu oluşan haliçlerde, tuzlu bataklıklarda ve çamurlu kıyılarda sık ormanlar oluşturan bazı ağaç ve çalı türlerine ve oluşturdukları ormanlara verilen addır.
Galeri ormanları. Tropikal ve subtropikal bölgelerde, ırmakların ve kollarının, yatakları boyunca bunların karşılıklı kıyılarında, bir ağ biçiminde ve şeritler halinde uzayıp giden orman örüntüleridir. Akarsular boyunca çoğu kesimler, ağaçların birbirine doğru uzanan dalları ve onları örten sarmaşıklarla kapatılmıştır. Bir diğer konumuz çalı formasyonudur. Çalı formasyonu, iklim, toprak ve yeryüzü şekilleri gibi koşulların, ağaç yetişmesine uygun olmadığı alanlarda ortaya çıkan kısa boylu ağaççıklardan oluşan bitki topluluğudur. Antropojen, biyotik, edafik ya da klimatik nedenlerle oluşmuştur. Boyları en fazla iki metredir. Bu türler şunlardır. Makiler. Subtropikal bölgelerde, doğal bitki örtüsünün orman formasyonları tahrip edilerek onların yerinde oluşmuş ya da doğal olarak bu bölge iklim özelliklerine uyduğu için oluşmuş çalılıklara denmektedir. Akdeniz iklimine ait bitki örtüsü olan makiler, bodur ağaç ve çalılardan oluşmaktadır. Makilerin yaprakları sert, kalın, cilalı ve meşin görünümlüdür. Makiler kızılçamların tahrip edilmesiyle oluşmuştur. Başlıca maki türlerine baktığımızda, zeytin, kocayemiş, kermes meşesi, delice, menengiç, keçiboynuzu, akçakesme, erguvan, sandal, defne, mersin, zakkum, karaçalı, sakız, süpürge çalısı ve son olarak tesbihdir. Makilerin görüldüğü alanlar, Fransa, İspanya, İtalya, Yunanistan, Türkiye, Orta Şili, Güney Avustralya ve Güneybatı Avustralya'dır. Kurakçıl özelliğe sahip garigler, lavanta, kekik, yasemin, funda ve süpürge çalısından oluşmaktadır. Södomaki. Orta kuşağın nemli iklim bölgelerinde, yaprak döken ormanların tahrip edilmesi sonucu ortaya çıkan, kışın yapraklarını döken çalılara denir. Södomakiler, kızılcık, böğürtlen, yabani elma, fındık, sandal, defne, kocayemiş gibi türlerden oluşmaktadır. Ot formasyonu. Sıcaklık ve yağış koşullarının ağaç ve çalı yetişmesini engellediği alanlarda veya ormanların tahrip edilmesi sonucu oluşup belli dönemlerde görülen yağışlara bağlı olarak yetişen bitkilerdir. Bu bitkiler şunlardır. Savanlar. Yaz yağışlarına bağlı olarak yeşeren, kış mevsiminin kurak geçmesinden dolayı sararıp kuruyan uzun boylu ot topluluklarıdır. Savanlara Güney Amerika'da, özellikle Arjantin'de pampa denmektedir. Bu bölgeler, potansiyeli yüksek hayvan yetiştirme ve buğday tarım bölgeleridir. Savan bölgelerinde yer alan akarsu vadileri boyunca yetişen ormanlara, galeri ormanları adı verilir. Savanların görüldüğü alanlara baktığımızda, Brezilya, Venezuela, Peru, Kolombiya, Bolivya, Kenya, Sudan, Çad, Nijerya, Mali, Moritanya, Etiyopya.
Bozkır. Ilıman kuşakların iç bölgelerinde yer alan ve daha çok orografik faktörlerin eseri olan geniş ot formasyonu bölgelerine step formasyonu denmektedir. Bozkırların görüldüğü alanlarda yıllık yağış miktarı iki yüz elli ila dört yüz milimetre arasındadır. Step bölgesinin bitkileri, kökleri derine inmiş kurakçıl otlardır. Bu otların başlıcaları şunlardır: Geven, çoban yastığı, üzerlik, yavşan otu, kılıç otu, gelincik, sığır kuyruğu, koyun kuyruğu, adaçayı ve çakır dikenidir. Kuzey Amerika ve Avustralya'da bu ot topluluklarına, prairie, Macaristan'da pusta, Doğu Avrupa'da step, Anadolu'da bozkır denmektedir. İlkbahar yağışlarıyla yeşerip yaz kuraklığıyla sararan bozkırlar, orta kuşak karalarının deniz etkisinden uzak alanlarında yaygın olarak görülür. Antropojen bozkır. Kurak bölgelerde orman örtüsünün tahrip edilmesiyle ortaya çıkan bozkırlara antropojen bozkır denir. Çayırlar. Yaz boyu yeşil kalan, bozkırlardan daha gür ot topluluklarına denmektedir. Orta kuşak karasal ikliminin yarı nemli sahalarında veya yüksek dağlarda, orman üst sınırından sonra yaygın olarak görülür. Orman üst sınırından sonra yetişen çayırlara alpin çayırları denmektedir. Tundra. Kışların çok soğuk ve toprağın donmuş halde olduğu, tundra iklim bölgesinde görülen soğuğa dayanıklı, otsu bitki topluluğudur. Tundra bitki örtüsü, kuzey yarımkürede tayga ormanları ile buzullar arasında yaygın olarak görülür. Son formasyon türümüz çöl formasyonudur. Çöl formasyonu. Çöller geniş kum örüntüleri ve kayalıklardan oluşan bölgelerdir. Yıllık yağış miktarı, iki yüz milimetrenin altındadır. Bu formasyon, kaktüsler, çalılar ve çok seyrek kurakçıl otlardan oluşur. Çöllerde vaha adı verilen yeraltı suyu bakımından zengin, hurma ve palmiye ağaçlarının bulunduğu alanlar bulunmaktadır. Son olarak, endemik ve relikt bitki türlerine baktığımızda, endemik bitkiler, belirli bir bölgede bulunan ve yeryüzünün diğer kısımlarında rastlanmayan türlere endemik denmektedir. Yani bulunduğu bölgenin ekolojik şartlarına bağlı olarak yalnızca o yöreye özgü bitki türleridir. Ülkemizdeki bitki türlerinin yaklaşık üçte biri endemik olup en fazla çeşitlilik, Toros Dağları'nda bulunmaktadır. Başlıca endemik türler şunlardır: Köyceğiz Gölü çevresinde sığla ağacı, Datça ve Teke Yarımadası'nda Datça hurması, Kaz Dağları'nda Kaz Dağı göknarı, Göller yöresinde Kasnak meşesi, Kastamonu ve Yozgat çevresinde ispir meşesi, Rize'de Anzer çayı, Safranbolu çevresinde safran otu, Erzurum'da ters lale. Relikt yani kalıntı bitkiler. Kalıntı, eskiden kalma, günümüze gelen gibi anlamlara gelmektedir. Geçmiş jeolojik dönemlere ait iklim koşullarında yaşamış olan bitki türlerinden bazıları, günümüz iklim koşullarına da uyum sağlayarak varlığını sürdürebilmektedir. Bu bitkilere kalıntı bitkiler denmektedir. Bu bitkiler, kayın ağacı, sığla ağacı, sedir ağacı ve ıhlamur ağacıdır.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında yer alan bağlantılara tıklayarak diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca emeğe saygı açısından videomuzu beğenmeyi unutmayalım.